Kendinizi ve işinizi anlatır mısınız?
Öncelikle kendimi anlatayım. Ben Begüm Altınay, Ege Üniversitesi Gıda Teknolojisi mezunuyum. Gıda Analiz Laboratuvarı'nda çalışıyorum ama 81 yıllık dükkan iş yerim olduğu için burayı tercih ettim.
Babanızla çalışmaya, babanızın işini yapmaya nasıl başladınız? Süreci bize anlatır mısınız?
Aslında ben ilkokulda, okul çıkışlarında babam okuldan almaya gelirken hep buraya getirirdi beni. O yüzden bir alışkanlık başladı ve lisede de yazları da çalışıyordum ben burada. Hem benim için keyifli vakit geçirme yeri hem de tecrübeler edindim burada.
Yeniden seçim şansınız olsa bugün yine bu işi yapmak kararı alır mıydınız?
Alırdım. <laughs>
Bu işi yapıyorum çünkü.
Bu işi yapıyorum çünkü burada sabırlı olmayı öğrendim. İnsanların değişik fikir alışverişlerini öğrendim. Tecrübe öğrendim burada.
Ailede erkek kardeşiniz var mı? Eğer erkek kardeşiniz olsaydı bugün olduğunuz pozisyonda olur muydunuz?
Erkek kardeşim yok, tek çocuğum ben ama eğer erkek kardeşim olsaydı yine bu pozisyonda olurdum.
Aile işinde babanızla birlikte çalışmanın zorluklarını ve kolaylıklarını aktarır mısınız?
Aslında zorluk yok, kolaylık var. Çünkü ben dededen gelen bir dükkan olduğu için hem dedemle çalışma fırsatı buldum hem babamla çalışıyorum. O yüzden mutluyum. Zorlukları yok, daha doğrusu kolaylıkları var. Babamdan ve dedemden bir sürü bir şey öğrendim.
İş hayatınızda babanızla unutamadığınız, sizin için dönüm noktası olan bir anınız var mı?
<laughs> Çok anım var. <laughs> Mesela şöyle, ben annem biyoloji öğretmeniydi. Hafta sonları babam almaya gelirdi. Buraya gelmeyi ben can atardım mesela.
İş hayatınızda babanızın desteği ve güveni sizce önemli mi? Etkileri nelerdir?
Çok önemli. Bilemediğim veya karıştırdığım noktalarda babama sorunca rahatlıyorum.
Toplumsal cinsiyet eşitliği açısından sizce kız çocuklarında erkek çocuklar gibi aile işlerinde yer almasının önemi nedir?
Aslında çok önemli. Bir yandan aileye katkı sağlıyorsunuz ve hani sırf erkeklerin illa bu işi yapacak dediği işleri kadınların da başardığını görmek benim için çok mutlu ediyor.
Baba mesleğini devam ettirmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Allah nasip ederse babamdan sonra bu dükkanı devam ettireceğim ve daha fazla şeyler katacağımı düşünüyorum.
Hayata ve işinize dair babanızdan öğrendiğiniz 3 prensip nedir?
Çalışkanlık, disiplinlik, sabır.
Baba mesleğini devam ettirirken işinize katkı anlamında ne tarz yenilikler yaptınız? Siz işe dahil olduktan sonra neler değişti?
Neler değişti? Ben 7,5 aylık doğduğum için sabırsızdım ama buraya gelince sabrı öğrendim. Bir de babamla baba kız diyaloğunu daha kuvvetli bir şekilde bağlı tutmayı öğrendim.
İşle ilgili kararlarda nasıl karar alıyorsunuz? Babanızın kararları mı uygulanıyor yoksa ortak akıllı mı işler yönetiliyor?
Ortak. Ben bazen bizim hobiye yönelik malzemelerimiz vardır. Modaya her yıla yeni çıkan malzemelerimiz vardır. Ben takip ediyorum. Babama soruyorum, bunu yapabilir miyiz? Ailece karar alıyoruz. Eğer uygunsa, devamı getirilecek bir şeyse onu getiriyoruz zaten. İş yerimizde satıyoruz.
Kadın girişimcilerin piyasalarda, kamusal alanda ve ticari faaliyetlerde erkeklerle kıyaslandığında yaşadıkları engel ya da zorluklar var mı? Varsa nelerdir?
Aslında zorluk yok. Vardır ama yani benim için zorluk yok. Çünkü ben küçüklükten itibaren burayı öğrendiğim için zorluk gelmedi.
Kız çocuklarına ve ülkemiz kadınlarına iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eğer arkanızda dağ gibi babanız varsa her şeyi başarıyorsunuz.
İşinizle ilgili en büyük hayaliniz nedir? Yaşadığınız bu topraklara katkı sağlamak için neler yapmayı planlıyorsunuz?
Daha çok ben bu iş yerine 81 yıllık olduğu için daha fazla yenilikler getirmeye ve günümüzün hobilerine örnek olacak eşyalar, standlar getirmek için dükkanı büyütmek istiyorum.
Babanızdan aldığınız bu bayrağı kime devretmek istersiniz?
Eğer Allah kısmet ederse evlenip de çocuğum olursa çocuğum da devam etmesini çok istiyorum.